Manisa mı?
Hı hı. Aynı aynı.
Manisa'dan gelme üzüm. Markası ne acaba? Cabernet mi?
Bak.
Beyaz var, sarı var.
Arkadaşlar Manisa'dan gelmiş bu üzüm de. Şöyle görüyorsunuz. Küçük olmasına rağmen dökmüş. Beni ta ilkokula götürdü.
Hı.
Malatya kayısından hiçbir fark yok. Şeker gibi.
Böyle bir köyde uyandık. Sabahladım. Şöyle çevreyi gezdireyim size. Mis gibi bir havası var. Horozlar ötüyor. Yöresel kahvaltımız bu şekilde. 2, 4, 6, 8, 10 çeşit var. Çaylarımız.
Üniversite bölgesinin üst tarafında Amanos Dağları'na tırmanıyoruz. Buradan şu tepeden böyle bir bahçeye gideceğiz. Güzel bir tatlı su havuz var. Bakalım bahçe nasıl. Cennetten bir köşe. Hatay Serin Yol. Kampüs üniversite şurası. Böyle bahçelerin arasındayız. Enes'i de çekmiş olduğum kamera. <laughs> Yeğenim olur.
Ne?
Kameraya çıkmak istemiyor, yayınlanmak istemiyor.
Ama yayınla bunu.
Ama kaçı. Sesin çıkıyor bak konuşursan. <laughs> Bunlar ne Enes? Anlat bize bunu ya. Biber, bibere benziyor. Ben biliyorum da konuşturmak <laughs> istiyorum. Konuşmuyor. Anladık. Yeni çapayı kim yaptı? Biberler bu şekilde. Evet, taze fasulyemiz burada. Bunlar da patlıcanlarımız. Ama şuranın güzelliğine bakın bak. Şöyle. Şöyle. Zeytin ağaçlarının arası. Zeytin ağaçlarına bakın. Her tarafı biber ekmişler. Karşı dağlar komple ormandı geçen sene. Burası komple geçen sene benim videomda da var. Şu an yanmış vaziyette. Bir tane de yanan ağaç bile bırakmamışlar. Toplamışlar. Burası komple ormandı o tepe. Bunun gibi kocaman ağaçlar vardı.
Burada yemek falan yapmışlar. Zeytin büyümüş mü? Zeytin büyümüş. Nar ağacı. Şuraya bakın be. Şehir olmuş ha.
Evet.
Şu dağın arkası de serin yol. Biraz gözüküyor. Yaklaşık bir 40-50 bin nüfusu var oranın. Bayağı kalabalık. Mahalle. Antakya'nın mahallesi. Şu stadyum Tayfun Sökmen Kampüsü, Mustafa Kemal Atatürk Üniversitesi. Baya güzel bir yer. Seviyorum burayı. Çevreye çöp atmak yasak. Cezası yok. Maliyeti ona göre. <laughs> Kim yazdı bunu?
Evet.
Vallahi güzel yazmış. 10 numara 5 yıldız bir masa var burada. Şu çam ağacının sesine bak. Bu sesi dinlemek yeter ha.
Ya ya.
Karşıya çamlar tekrardan dikildi mi?
Dikildi.
Ha, belli oluyor. Hat. Hat yapılmış.
Açtım oğlum.
Sıfır su içinde ya.
Nasıl?
Birçok yere ekilmemiş daha. Mersin taraflarında, Antalya taraflarında da yanmış.
Oğlum şunlar o domates sulayacak kadar yok mu içinde?
Yani sıfır.
Hiç.
Şu bahçeyi görüyorsunuz. Damlama sulanıyor mu şu an orası?
Damlama var ha.
Açtın mı Enes? Vay vay. Ama çok güzel olmuş ha.
Ya dün
Geçen seneki gibi değil.
ha.
Ağaçlarınız da büyümüş.
Dün cevizler vermeye başladı yavaş yavaş.
Şimdi onları yakından çekeceğim birazdan. Canlar, gördüğünüz ova Amik Ovası. Zamanında Amik Gölü'ydü. Türkiye'de sanırım 3. büyük göldü. Dünyada da sayılı göllerden, kuş cennetinden biriydi. 1969 yılında burası kanallar açılarak gölü kuruttular. Gölün merkezi Kırıkhan Göl başında duruyor. Bu tarafa doğru açsalar bütün bu binalar, köyler, birçok köy var bu ovanın içerisinde. Su altında kalabilir. Hatta göl olabilir yani. Havalimanı da zaten bu az ileride şeyin içerisinde zaten.
Ovanın içinde.
Ovanın içerisinde gölün. Çok büyük. Ucu bucuğu gözükmüyor. Ta Reyhanlı'dan Kırıkhan'a, Antakya'dan o kadar büyük bir göldü.
21 Mayıs'ta burayı sel aldı ya.
2001 olması lazım.
Ha. Ta şu yola kadar dayandı. Burası böyle göl oldu, göl her taraf.
Doldu değil mi? E tamam, normalde buranın ortası çukur. Göl çünkü.
Ha.
Bak şu beyaz tarlaların hepsi o gölün ortası.
O selde tamamen göl oldu buralar.
Bu ovada arkadaşlar benim bildiğim 3 tane nehir var. Hatta birini görüyoruz şurada. Şuradan geliyor. Yakın çekeyim. Bir tanesi görünüyor bak. Afrin orası olması lazım değil mi?
Hmm.
Dümdüz geliyor hat gibi.
Evet.
Dümdüz.
Orada yüzdüm ben. Asi Nehri de Lübnan'dan doğup Suriye'den tersine akan, dünyada tersine akan tek nehir. Suriye'den Türkiye sınırları içerisinden Akdeniz'e dökülüyor Samandağ'dan. Bir de burada Karasu var. O da Kahramanmaraş'ta merkezi. Oradan geliyor. Onun haricinde bu gölün merkezi var. Kendi su kaynağı Kırıkhan Gölbaşı diye bir yer. Şu yeşil olan mısır tarlalarını görüyorsunuz. Tek parça yaklaşık 3000-4000 dönüm tahmini söylüyorum. Tek parça. O kadar büyük araziler var. Ceviz ağaçları dikilmiş. Biber ağaçları. Biber ağaçları olmaz tabii. Biber ağaçları nereden çıktı? Biber fidanları.
Bak bunları da Manisa'dan falan geldi bunlar.
Aa, Manisa'nın üzüm meşhur ha.
Yani, bak buraya ektim, şuraya ektik.
Manisa komple üzüm. Enes çektim seni. Bilal eniştem. Zeytin ağacın da güzelmiş. Bunlar Manisa'dan mı geldi? Niye peki burada yok mu?
Ne?
Cinsi mi iyi bunların?
Yok, bunların cinsi güzel ya.
Manisa komple üzüm ha. İzmir.
Bu bağ üzümü bu.
İzmir olsun Manisa.
Ha.
Ama oradaki vermiş.
Şöyle bitkilerimiz çiçek açmış. Yakında olur. 10-15 güne kadar olur.
Yok şurada birkaç tane dövüktü yani biber verir.
Damlama sulama yapma niye ama?
Yok böyle daha rahat oluyor.
Tabii yukarıdan musluğu açıyorsun. Tıp tıp tıp.
Ha, başka işimize bakın.
Kaç saatte sulanıyor?
Yok, yarım saat aksa, bir saat aksa yeter.
Peki bu hat olmamış şey yani çok set
Hangi?
Hatta gerek yok.
olmamış ya öyle.
Yok, bunun sete gerek yok bunun.
Böyle damlatıyor kendiliğinden, yetiyor yani.
Tabii böyle iyi.
Şimdi açacağım mı suyu?
Havuzda su varsa şu aşağıdaki domatesi sulayacağım. Bunu dün suladık bunları.
Şimdi yukarı havuza gideceğiz. Dağdan su geliyor, havuz yapmışlar. Bunlar ne?
Hangi?
Ayılar için mi?
Bunlar domuzlar için.
CD takmışsın buraya.
Bari kaset şeyi getirelim.
İstanbul çifte tellisi. <laughs> Şöyle. İstanbul çifte tellisi.
Bu da son durak.
Son durak. CD'leri takmışlar. Şunlar patlıcan.
Karpuz.
Karpuz da var arada. Karpuzu niye ayrı ekmediniz?
Ama kendiliğinden çıkmış. Şurada armut ağacı var. Orada kayısı ağacı var.
Böyle mi?
Havuz boş gibi duruyor sesinden.
Boş gibi.
Şırıl şırıl.
Çünkü dün suladık. Yüzecek demek.
Oo. 2 metre mi? 1.80.
2 metre falan.
Keşke 2 metre olsa.
Şu demirler niye koydunuz?
Bu duvarları birbirinden tutsun diye.
Ha.
Suyun tıpası mıpası var mı oradan?
Var orada şey var. Bu
Arkadan kapatıyorsun değil mi?
arkada vana var. Ana vana.
Sürekli bu kadar akıyor bu su değil mi?
He.
Akıyor.
Temmuz, Ağustos.
He.
Ha.
İyi, güzel akıyor.
Bunun suyu gözü şeyde.
Yosun kokuyor.
Bak şu kar.
Şimdi bu yeni mi dolmaya başladı?
Bu yeni dolanır. Lan dün şu kadar vardı ya. Şu.
Peki taşıyor mu? Nasıl oluyor?
Taşar bak orada tahliye borusu var.
Taşarsa şu tahliye borusu var.
Oradan nereye gidiyor? Boşluğa akıp gidiyor.
Oradan başka yere gidiyor.
Ha. Bak şuralar taşmış belli, otlanmış.
Hı.
Vallahi güzel.
Şu karşıdan geliyor bak şu. O yolun oradan.
Ta karşıdan geliyor bu su.
Derede.
Boru da yaptınız buraya.
Boruyla geliyor.
Ha, boruları görüyorum şurada arada.
600 metre boruyla.
600 metre boruyla. Ve ekmeğini taştan çıkartıyor.
Salatalıklara bak.
Ama bundan sonra işiniz kolay olur bu sistemle ha.
Yok hiç şimdi.
Bundan sonra oturdu sistem. Her sene yaparsınız.
Şimdi rahat ol. Gel gel.
Salatalıklar olmuş mu?
Oldu ya. Fasulyeler de çiçek de dökmeye başladı.
Şimdi bunlar börülce. Burada
Bunlar böyle, onlar fasulye.
Libya diyorlar. Bunlar da suyu sever. Fasulyegillerden. Çalı fasulyelerin ne olmuş hemen hemen. O ne? Cırcır böceği. Ağustos böceği de derler. Bunları burada bir tane buldum ben. Aa, şurada dalından şöyle koparalım.
Ha.
Görüyorsunuz, dalından koparıyoruz.
İlaçsız değil mi bu?
Yok lan.
Harika.
İlaç çıkmadı oğlum.
İyi o zaman yiyebiliriz.
Bunlara şöyle dokunduğun zaman masaj oluyormuş. Vallahi on numara. Duruşundan belli ya.
Hı-hı.
Taze, orijinal. Peki bunlar hazır tohum mu? Siz kendi tohumlarınız mı?
Bunları fidan ektik. Bunları çekirdekten ektik.
Şurada bir tane var. Bunlar bu boy toplamanız lazım. Çok büyüttüğün zaman kabalaşır.
Hı-hı.
Çiçekler. Üzüm. Manisa mı?
Hı hı.
Aynı aynı.
Manisa'dan gelme üzüm. Markası ne acaba? Cabernet mi?
Bak gel gel.
Beyaz var, sarı var.
Arkadaşlar Manisa'dan gelmiş bu üzüm de. Şöyle görüyorsunuz. Küçük olmasına rağmen dökmüş. Manisa. Hatay topraklarında büyümüş. Şurada da var. Şunu yiyeceğim müsaadenizle. Hıyarın tazeliğine bakın. Kokusu on numara.
Mis gibi. Dudaklara yapışıyor öyle. Çünkü bunun sütü cildi besler. Kayısılar bitti mi kayısılar?
Ağaçlar bitti.
Kayısılar bitti mi? Sen bitti san. Ha ben burada buldum bir tane. Bu benim kısmetimmiş. Görüyorsunuz ta İstanbul'dan geldim.
Oğlum o çantada ip falan var mı?
Kayısının bittiğini sanıyorlar. Bitmemiş halbuki. Başka da kalmadı ağaçta ha. Bakalım Malatya kayısı tadını verecek mi? Hiç ilaç yok. Dağın tepesinde bir ağaç. Şöyle. Haziran'ın 10'unda Hatay'da. Beni ta ilkokula götürdü.
Hı.
Malatya kayısından hiçbir fark yok. Şeker gibi. Şunu da şöyle ekelim. Belki biter.